Canikom. Ah, al canikom. Sen de al canikom. Çaylar da geldiğine göre. Hadi bakalım ne bekliyorsunuz böreği yemek için? Hadi bakalım.
Oğlum çay değil, biz bunun yanında ne içersek içelim biz bu böreği yutamayız kardeşim.
Sus ulan sus, demlik poşet sus.
Çaya bak.
Hadi neyi bekliyorsunuz? Aa.
Böyle belki bir mucize olsun diye şey yapıyoruz ama.
Efendim?
Ya şey diyor ya, Barış diyor ki yani tam da bizim böyle canımızın diyor hani çiğ börek çektiği bir günde Simge zahmet etti geldi bize çiğ börek yaptı. Ya bu mucize gibi bir şey dedi galiba.
Ay canlarım benim ya, canlarım benim. Aşk olsun. Ay peçete getirmeyi unutmuşum. Hayret bir şey. Ay bu arada aklıma gelmişken artık bundan sonra kendimi mutfak işlerine ve hamaratlığa veriyorum, tamam mı? Yani ben yaşadığım sürece daha çok mucizeler sizi bekliyor olacak. Gidi gidi sizler.
Barış, Kemal buna ne olur?
Ya of şimdi yaşadığım sürece falan dedi ya Simge, ona duygulandı tabii. Abi tamam tamam sıkma canını ya. Vallahi kız kıllanacak şimdi, yapma gözünü seveyim Barış.
Ben onu alamıyorum be! Ben onu alamıyorum! Biz bu böreği nasıl yiyeceğiz Kemal? Gözünü seveyim şuna baksana oğlum.
Allah senin cezanı versin şerefsiz. Ağlıyormuş artist. Öldükten sonra gidersin mezarının başına ağlarsın. Keşke o böreği yeseydim de Simge yengem mutlu olsaydı dersin.
Tamam be. Bir şey demedik, bir şey demedik zaten. Sen niye yemiyorsun lan? Ha? Sen niye yemiyorsun? Yesene oğlum. Niye yemiyorsun?
Bana ne oynuyorsun lan sen, kafanı indireceğim şimdi bardağa. Bana ne oynuyorsun lan? Artist. Allah Allah, yiyeceğiz herhalde. Cazibe yesin biz de yiyeceğiz.
Aa, evvelce ben niye yiyirəm? Senin sevgilin de evvelce sen yiyeceksin.
Hay totuşumun kenarı. Şimdi öyle oldu ha, sevgilim oldu ha. Ben bunu başka zaman söylesem bu hatada böyle sevgilim mevgilim diyemezsin dersin. Gözlerini açarak ayıp be, ayıp be. Artist.
Peçeteleri de... Aa! Hala daha başlamadınız mı siz bakayım böreğinize? Yani ne kadar hamarat olduğumu bilmesem ben yaptım diye yemeyeceksiniz zannedeceğim.
Aman ne saçma bir zannetme bu. Ne alakası var hayatım? Ne demek böyle zannederim ya?
Evet canım değil mi? Öyle saçma sapan zannetme şeysi olur muymuş? Zaten bilakis biz sen yaptın diye böyle beşer onar bir yutasımız geldi de.
Ha, evet ya o zaman arkadaşlar ben diyorum ki o çay da demlendi artık, karıştırdım. Ben diyorum ki hani bir kere de şöyle Allah ne verdiyse bir dalalım diyorum yani. Hadi bir gayret, hadi bakalım hadi. Hadi.
Kapı mı çaldı?
Aa kapı çaldı ya.
He, ben de eşittim kapı çaldı.
Aa, oturun bakayım yerinize. Oturun. Kapımı çalmadım. Ben duymadım hiç öyle bir şey. Herkes çayını içecek, böreğini de yiyecek. Çok merak ediyorum tuzumuz nasıl olmuş. Hadi bakalım.
Şemsiyenin açılmayacağı aşamaya gelmiş bulunmaktayız. Buyurun hep birlikte yiyelim.
Kemal hansı şemsiyede o, mən başa düşmədi.
Başlatma şimdi Hansı şemsiye, Hansı şemsiye anlatırım sonra. Ya diye.
Şemsiye deyirsən.
Ne be?
Yutmayacak mısınız?
Bu ne? Bu ne ya?
Nasıl olmuş, nasıl olmuş?
Bu nasıl börek? Bu nasıl börek? Böyle börek olur mu? Tövbe estağfurullah, çok güzel.
Yalanını yiyeyim lan.
Konuşma lan, konuşma.
Efendim Barış?
Yani diyor ki, yalan diyor. Hayattaki her şey yalan, bu börek gerçek diyor. Ben bol bol yiyeceğim diyor Barış, bol bol yiyeceğim diyor. Yalan, ye, ye.
Aa Barış ama olur mu öyle? Bak tabağındakini bitirmemişsin daha. Tabağındakini bitir. Yok ben sana kıyamam annem, kıyamam. Hemen getiriyorum, bir tane daha koyuyorum sana.
Yok. Kapıyı kapıyı kapıyı
Otur, ağzını. Çatallarım, çatallarım, vallahi çatallarım. Ben açacağım kapıyı. Çatallarım ha. Allah'ım çatal da böyle duruyor. Ben açacağım kapıyı. Ben açacağım, ben açacağım.
Hemen götürüyorum.
Konuşma lan.
İyi akşamlar Kemal. Oo, bakıyorum misafirler var. Merhaba, merhaba.
Niye bakıyorsunuz onu anlamadım ama neyse, evet.
Bakarım ben Kemal. Güzel kravat.
Sağ ol.
Kemal, kim bu adam ya?
Efendim bendeniz Ejder Taşkın. Karşı komşularıyım.
Ay inanmıyorum. Ejder Bey çok memnun oldum. Yani o Tahin Pekmez'in buradan taşınmasına gerçekten tövbe estağfurullah bir değişik bir insandı yani. Ay, çok memnunum. Nice to meet you.
Simgecim.
Aa, ne oluyor Kemal ya? Yalan mı? Ha, yalan mı? Aa, yani bu tövbe estağfurullah Tahin Pekmez Bey biraz değişik bir insandı. Siz tanımazsınız ama yani ben çok sevindim sizin taşınmanıza. Memnun oldum yani.
Küçük hanım, daim pekmez derken polis teşkilatımızın deli dolu ama dürüst bir bireyi olup aynı zamanda geçmişte benim hayatımı kurtarmış olan çok değerli komiser Peker Pekmez'i mi kastediyorsunuz siz?
Polis teşkilatı değerli kosmer mi?
Evet, Simge, Ejder Bey de polis teşkilatında çalışan değerli bir komiser ve Peker Pekmez'in de yakın arkadaşı.
Kemal'cim, bu kız kim? Kemal'cim, bu kız benimle nasıl bu şekil konuşuyor? Herkesin böyle konuşuyor. İsterine cevap ver.
Aa, Ejder Bey, ben şimdi kendimi sizden tanıştırtayım.
Bence tanışma faslını geçelim Simge. Diyorum ki komiser beye bir tabak börek getirsen. Hani böreğini yiyeyim, seni tanıyayım. Daha uygun yani tanışma faslı için.
O zaman Ejder Bey size kendi elciklerimle yaptığım böreği getiriyorum.
Zahmet olmasın şimdi efendim yani. <laughs>
Ejder Bey, Simge Hanım Barış'ın kız arkadaşı.
Evet. Hayır. Barış benim dedi Ejder Bey.
Pepeliklik var. Pepeliklik doğuştan mı sizde?
Evet, yani daha tırmanma çıkış rampasından beri pepeliyor. Yani böyle o andan beri böyle ıtıt ıtıt diye ıngalıyor yani.
Efendim buyurun, afiyet olsun.
Zahmet oldu size, sağ olun. <laughs> Bir dakika. Börek bu mu?
Efendim bu çiğ börek.
Öyle mi? Pişirip verseydiniz niye börek oldu?
Efendim sıra dışı görüntüsüne aldanmayın. Bence tadı çok güzel.
İyi peki, bir tadına bakayım o zaman. Sağ olun. Şöyle ucundan alıyorum. Bak kızım, şimdi sana söyleyeceklerimi çok iyi dinleyeceksin. Bu böreği alacaksın.
Efendim arkasını söylemesek hani ters bir tarafa gider gibi geldi de.
Kemal'cim susacaksın, söyleyeceklerimi dinleyeceksin, ön yargı oluşturmayacaksın. Bu böreği alacaksın, çöpe atacaksın. Ne oldu, şiştin mi? Ha ha ha. Ondan sonra da 100 defa kendine diyeceksin ki börek yapmayacağım bir daha, börek yapmayacağım bir daha. Bunu telkin edeceksin. Evinin kadını, çocukların anası olacaksın. Bu ne Kemal'cim ya? Evinde böyle bir kimyasal deney yapıyorsun. Ben de denek miyim burada, kobay mıyım ben Kemal'cim ya?
Aa, Ejder Efendi, Ejder Efendi. Yemezsen yeme be. Yemezsen yeme. Hayret şey. Aa, sana mı soracağım ben börek yapıp yapmayacağımı? Aa, sen mi oynattın beni? Kemal, ben gidiyorum.
Git git hemen git. Barış sen de git lan git.
Ben de gidiyorum o zaman.
Barış, böreğinin kalanını yolda yersin. Al bakayım yanına.
Evet.
Bana bak ölümden falan bahsetme. Vallahi gebertirim seni. Kıllanmasın hadi yürü.
Ay bir çok iyi oynarım ben şimdi.
Alma yeme böreği, yeme. Yeme böreği çok kötü oluyor.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.